Kovid on dokuz vaka sayılarında zaman zaman en riskli iller arasına giren Yalova'da salgının seyri büyük oranda yavaşladı. İl Sağlık Müdürü Doktor Emrah Eray, Sağlık Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda valilik himayelerinde yürüttükleri salgın sürecinde ilk olarak Yalova Devlet Hastanesi'nin yirmi Mart iki bin yirmide salgın hastanesi olarak kullanılmaya başlandığını söyledi.
Sağlık Bakanlığımız talimatları doğrultusunda valiliğimiz himayelerinde yürütülen pandemi sürecinde ilk olarak Mart iki bin yirmi tarihinde Yalova Devlet Hastanemiz pandemi hastanesi olarak kullanılmaya başlanmış ve hastane zaman zaman toplamda dört servis ve yoğun bakım yatakları Covid hastaları için ayrılmıştı. Sonrasında tabii hastalığın yükselen seyri ve vaka sayılarındaki artış nedeniyle Altınova Devlet Hastanemiz ve Çınarcık Devlet Hastanemiz de pandemi hastanesi olarak kullanılmaya başlanmış. Ayrıca İl Hıfzıssıhha Kurulu kararları doğrultusunda Termal'de bulunan Kredi Yurtlar Kurumumuzda hastane standartları oluşturularak yüz seksen hasta odalı hastane olarak kullanılmaya başlanmıştı. Yine bu aşılama çalışmalarının katkıları ile Nisan ayı itibariyle Altınova Devlet Hastanemizde artık hasta bulundurmuyoruz.
Eray, Çınarcık Devlet Hastanesi'nin geçen yıl Haziran ayında salgın hastanesi statüsünden çıkarıldığını dile getirdi.
Keza Çınarcık Devlet Hastanemizde ise geçen yıl yani Haziran iki bin yirmi bir yılından beri pandemi hastanesi statüsünden çıkartmış bulunmaktayız. Yalova Devlet Hastanemizde ise pan-, vaka sayılarının yoğun olduğu zamanlarda dört katı da Covid servisi kul-, olarak kullanmaktayken şu anda bir katımız bile yarıya bölünmüş durumda ve yarım katla Covid servisi olarak kullanıyoruz.
Kamu hastanelerinin yoğun bakım servislerinde Kovid on dokuz hastasının bulunmadığı bildirildi.
Keza yine Yalova Devlet Hastanemizde bir haftadır yoğun bakımda Covid'li bir hastamız bulunmamakta elhamdülillah. E, tabii ancak pandemi bitmiş değildir. Vatandaşlarımızın kendini korumaya devam etmesi, aşı takvimi gelen vatandaşlarımız da mutlaka hatırlatma dozlarını yaptırmalarını hasreten talep ediyoruz.